Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde gerçek dövme dondurma tarifini paylaşıyorum. Bu videoda önemli olan bütün püf noktalarını elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. O yüzden video biraz uzun oldu. Maksadım size öylesine bir dondurma tarifi vermek değil. Öğrendiğim bütün püf noktalarını sizinle paylaşıp sizin malzemenizi, emeğinizi ve zamanınızı ziyan etmeden evlerinizde güzel dondurma yapıp sevdiklerinizle afiyetle sakız gibi kaymak tadında dövme dondurma yemenizi sağlamaktır. Umarım videoyu izlerken keyif alıp beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Dondurmamız için öncelikle uygun bir tencereyi ocağa alalım. Ocağın altını ortadan yüksek ateşte açalım ve tencerenin içine kullanmak istediğimiz kadar sütü alalım. Bizim evimizde bu dondurma çok sevildiği için ve gerçek dondurma yapımı da biraz emek istediği için ben 2 litreden yaptım. Tencereye 2 litre sütü alalım. Sütü kaynatırken bir kepçeyle yukarıdan aşağı havalandıra havalandıra kaynatalım. Kaynatmadan önce sütün seviyesini görüyorsunuz. Orijinal Maraş dondurması keçi sütü ya da manda sütünden yapılır. Ben herkesin ulaşabileceği marketten aldığım sütü kullandım. Bulabilirseniz keçi sütü ya da manda sütünden daha güzel sonuç alırsınız. Yoksa da benim gibi inek sütünden yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi inek sütünün %85-90'ı sudan oluşmaktadır. O yüzden biz dondurmayı yaparken inek sütü kullandığımızda dondurmanın dondurulma aşamasında buzlanma sorunu yaşarız. Bu buzlanma sorununu ortadan kaldırmak için sütün içerisindeki fazla suyu kaynatarak uçurmaya çalışıyoruz. Sütün içerisindeki su molekülleri buharlaşıyor ve yukarıya çıkıyor. Böylece sütün içerisinde su oranı çok azalmış oluyor. Sütümüz kaynarken biz de hızlı bir şekilde salep karışımımızı hazırlayalım. Gerçek dondurmalar yapmak için gerçek salep kullanmak gerekiyor. Evet, gerçek salep biraz pahalı ama dışarıdan aldığınız bir kutu dondurma fiyatına aldığınız saleple defalarca dondurma yapabilirsiniz. Salep ölçüsü olarak 1 litre süte 1 tatlı kaşığı salep kullandım. Ben 2 litre süt kullandığım için 2 tatlı kaşığı salep, 1 yemek kaşığı şekeri eze eze karıştıralım. Lütfen bu aşamayı atlamayın. Güzelce karıştırın. Gördüğünüz gibi sütümüzün su seviyesi kaynaya kaynaya düştü. Şimdi salep ve şeker karışımını yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekleyelim. Hepsini aynı anda dökmeyelim. Yoksa topaklanma meydana gelir. Bu esnada mikser kullanabilirsiniz. Karışımı ekledikten sonra yine kepçe yardımı ile savura savura kaynatmaya devam edelim.
Piştikten sonra 2 su bardağı şekeri ilave ederek istediğimiz kıvama gelene kadar devam edelim. Dondurmamızın olduğunu anlamak için kepçeyi ters çevirdiğimizde kepçemizin arka kısmına boza kıvamında bulaştığında dondurmamız olmuş demektir. Ocağın altını kapatalım. Karıştıra karıştıra soğutalım. Soğuduktan sonra isterseniz başka bir kaba boşaltabilirsiniz. Ben tencereyle birlikte dondurucuya koydum. 2 saat dondurucuda bekletelim. 2 saatin sonunda çıkarıp dondurmamızı ister kaşıkla ister mikserle karıştırıp tekrar dondurucuya kaldıralım. 2 saat daha bekletelim. Ve çıkarıp tekrar karıştıralım. Gördüğünüz gibi dondurmamda buzlanma olmadı. Su oranı düşmemiş olsaydı kenarlarında buzlar oluşacaktı. Dondurmamızı güzelce karıştırıp tekrar dondurucuya koyalım. Bu aşamayı 3 kez yapıyoruz.
Üçüncü aşamanın sonunda dondurmamız çok güzel oldu. Kıvamını görüyorsunuz. Ne güzel sünüyor. Sizler için dondurmamı 500 gramlık paketlere katıp tarttım. Tam 1 kilo 600 gram geldi. Kalan kısmını sunum için istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.